Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar ben tekrardan Şok Market'e geldim ve biliyorsunuz bugün çarşamba. Bu çarşamba aktüel ürünleri vardı. Onları çektim. Sizler için yayınladım. Bir de dediğim gibi bu çarşamba temizlik ürünleri ve gıda ürünleri de var. Onları da sizler için çekmek istedim. Diğer videoda çek çekseydim çok uzun bir video olmuş olurdu. Bunu da ayrı bir video yapmak istedim. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın. Bana destek olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Hadi bakalım bu hafta Şok Market'te e, ne gibi ürünler var hep beraber görelim. Burada şöyle Sera büzgülü çöp torbası var arkadaşlar. Orta boy diyor. yirmiliymiş. Bu şekilde göstereyim. Fiyatı ise sekiz lira. Hemen burada ise e, tekrardan çöp torbası onlu battal boy diyor. Bu şekilde bu da sekiz liraymış. Hemen burada ise e, küçük olanı var. Burada normal orta diyor. Bu şekilde e, üç lira yetmiş beş kuruşmuş bu da. Hemen burada ise şöyle bunları da göstereyim size de. E, streç film var. otuz üç metrelikmiş. Bu da sekiz lira kırk beş kuruş, yani sekiz buçuk lira. Hemen burada ise şöyle kilitli e, poşet var. on iki adet varmış içinde. Bu da altı lira arkadaşlar. Gerçekten çok uygunmuş fiyatları. Bu da e, buzdolabı poşeti. Orta boy diyor. E, bunun da fiyatı üç buçuk lira. Böyle arkadaşlar. Hemen şuraya geçelim. Buradaki ürünleri de sizlere göstereyim. Burada da şöyle Ülker Hanımeller var. Tereyağlı kurabiye diyor. Bu şekilde göstereyim. Fiyatı ise üç lira. Bu şekilde olanı var. Şöyle olanı var. Bu tuzluymuş. Burada tereyağlı kurabiye. Bakalım. Evet. Tuzlu ve tereyağlısından var. üç lira dediğim gibi. Hemen burada ise şöyle Ülker Cheesy Wich var. Ee, bunlar şöyle e, ne kadarmış bunda fiyatı? dört buçuk lira arkadaşlar. Burada ise şöyle Ülker Cheesy var. O sandviç şeklinde olanı. Bu da normal sade olanı. Bu da dört buçuk lira. Hemen burada ise şöyle tekli olanları var. bir lira yetmiş beş kuruş. Başka bakalım neler varmış. Şuraya da bir bakalım. Şurada da Ülker, Ülker bisküvi kremalı frambuazlı. Bu şekilde. Fiyatı üç lira. Burada ise şöyle vanilyalı çikolatalıymış bu da. Kremalı. üç lira. Ülker kremalı sandviç bisküvi var. Bu da beş buçuk lira.
Bu da Ülker Rondo çilekli diyor. E, sekizliymiş arkadaşlar. sekiz paket varmış içinde. Bu da altı lira yetmiş beş kuruş. Hemen bakalım burada ne varmış. Burada ise şöyle Ülker Olala Gurme Tatlı serisi diyor. Böyle profiterol, profiterolmüş arkadaşlar bu da. yetmiş gramlık, fiyatı ise üç buçuk lira. Bir de şöyle olanı varmış. Gurme tatlı serisi diyor arkadaşlar. Bunda fiyatı üç buçuk lira. Hemen burada crispy tırtıklı diyor. Fiyatı ne kadarmış? doksan iki, doksan iki gramlıkmış. Fiyatı ise iki buçuk lira. Hemen burada tekrardan Crispy Pops var. Bunda fiyatı iki buçuk lira. yetmiş beş gramlıkmış. Hemen burada ise şöyle Dankek rulo pasta var. Fiyatı ise altı lira. Gerçekten çok güzel böyle atıştırmalıklar var bu hafta. Şok Market'te dolu dolu atıştırmalıklar var. Ee, bu da şöyle çilekli olanı. Bu da altı lira. Hemen bir de şöyle çok güzel böyle bir de muzlusu da varmış. Bu da altı lira. Gerçekten çok güzel ürünler. Çok güzel yiyecekler, atıştırmalıklar. Şöyle kakaolusu, çileklisi, bir de muzlusu var. Her bir paket altı lira. Bir de şöyle şu üst tarafa geçelim. Burada ise Ülker çikolatalı gofret var. Bunda beş adet varmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunda fiyatı beş buçuk lira. Hemen bir de şöyle Milka Oreo var. Ee, bu da üç yüz gramlıkmış. Baya büyük arkadaşlar. Fiyatı ise on yedi lira. Burada ise şöyle Ülker Karamio Mini var. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da altı lira. Burada ise First var. Bu da neymiş? Karpuz ve nane ikili diyor. Bu şekilde üstteki nane, buradaki alttaki ise karpuzluymuş. Fiyatı ise beş lira ikili paket. Ve bir de e, Nilko el ve cilt dezenfektanı var. iki yüz milimlikmiş. Fiyatı ise on lira. Hemen burada Borel var. Bu da şöyle dezenfektan, antibakteriyel diyor. El dezenfektanı yüz milimlikmiş. Bunun fiyatı inmiş e, yedi buçuktan altı buçuğa inmiş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen burada Borline ultra sıvı sabun var. Şöyle göstereyim. Bu da dokuz liradan sekiz liraya inmiş. Bu da beş yüz milimlik. Hemen burada ise Dermokil'in nemlendirici e, mucizevi kil sabunu var. Bu da beş yüz milimlik sekiz buçuk lira. Hemen burada ise tekrardan zeytinyağlısı da var. sekiz buçuk lira.
Burada da şöyle e, Vione antibakteriyel köpük sabun var. beş yüz milimlik. Fiyatı ise on lira. Arkadaşlar burada da şöyle Kotex markasının pedi var. E, ultra gece diyor. Yoğun dönemlerde hızlı emicilik diyor. Burada da şöyle yazıyor arkadaşlar. yirmi beş liradan on iki liraya inmiş. Bu şekilde bilginiz olsun. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu haftanın ürününden olan Omo Aktif beyaz beyazlar ve renkliler için diyor. Bu da ne kadar mı? Şöyle e, altmış liradan elli liraya düşmüş. Bilginiz olsun. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok da iyi. E, bu da e, yedi buçuk kilolukmuş arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Fiyatı uygun diyebilirim. Burada ise şöyle Piri klasik limon var. Bu da yirmi dört buçuktan e, yirmi liraya inmiş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. dört kilolukmuş bu Piril'de. Hemen burada ise Prima günlük rahatlık diyor. Bunlar da Prima günlük rahatlık çeşitleri diyor. E, fiyatı ise otuz bir liradan e, yirmi yedi liraya düşmüş. Zaten şu Omo'yu göstermiştim orada. Burada ise şöyle Nivea'nın men deodorantları var. Bu da yirmi altı liradan yirmi iki liraya düşmüş. Şöyle göstereyim hatta. Bu şekilde. Burada da şöyle Burblast şampuan çeşitleri var. Bunlar bin milimlik. Şöyle göstereyim. Fiyatları ne kadarmış? otuz üç liradan otuz liraya düşmüş. Burada ise e, Sleepy Sensitive ıslak havlu var. Şöyle doksanlıymış arkadaşlar. doksan adet varmış içinde. E, fiyatı ise yedi liradan altı liraya düşmüş. Hemen bakalım bir de neler var. Burada ise Nescafe köpüklü yirmili diyor. Kavanoz da hediye, hediyeli, hediyesiymiş. Böyle kavanozluymuş tabii ki. Ee, on dokuz liradan on altı liraya düşmüş. Şöyle göstereyim. Burada ise şöyle Ülker Çokomel var. Sade diyor bu. Bu da beş buçuk liradan dört buçuk liraya düşmüş. Hemen buradakine de bakalım. Bu da Ülker Kokostar var. Atış, atıştırmalık. Böyle. Fiyatı ise e, ne kadarmış? beş liradan dört yetmiş beşe düşmüş. Hemen burada Ülker Halley var. Ka- karamelli diyor. Fiyatı ise yedi lira yetmiş beş kuruştan altı lira yetmiş beş kuruşa inmiş.
Bir de şöyle Ülker Dankek çilekli tart var. Bu da yedi buçuktan altı buçuğa düşmüş. Arkadaşlar bunlar hepsi bu haftanın ürünleri. Yani şok marketlere gittiğinizde bunları bulabilirsiniz. Burada ise şöyle Teno tuvalet kağıdı var. Avantajlı paket diyor. on ikiliymiş arkadaşlar. Bir de şunun fiyatı da düşmüş. Şunun fiyatı normalde on beş lira. Ama yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde dokuz liraya iniyor. on ikili tuvalet kağıdı Teno markasının. Burada ise Family aile ekonomisi diyor. Family markasının şöyle sekizli havlu kağıdı var. Bunlar da sanırım, pardon bunlar da tuvalet kağıdı sekizliymiş. on yedi liradan. Bu da yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde dokuz liraya iniyor. Bilginiz olsun. Burada da şöyle Fairy'nin orijinal hepsi bir arada var. Bu da seksen dörtlü oluyor. seksen, seksen beş lira arkadaşlar. Hemen burada ise Fairy Platinum hepsi bir arada diyor. Bu da kaçlıymış bakalım. yetmiş iki, yetmiş ikili fiyatı ise düşmüş arkadaşlar. doksan liradan seksen üç liraya düşmüş. Hemen burada ise şöyle e, Finish'in seksen tableti var. Hepsi bir arada diyor. Bunun da fiyatı altmış lira arkadaşlar. Şöyle seksenli e, Finish'in. Hemen burada da şöyle Ece markasının şöyle bir eldiveni var. Mavi pudrasız eldiven diyor. Onlu bir şekilde on liradan dokuz liraya inmiş. Bunlar dediğim gibi bu hafta şok marketlerde var. Gidip de hemen alabilirsiniz. Burada da şöyle yüz maskeleri var. Şöyle yüz elli milimlik e, on lira. Hemen bakalım. Hobby'nin klasik losyonu var. üç yüz milimlik e, dokuz lira. Burada ise Rebul kolonya var. E, elli milimlik fiyatı ise yedi buçuk lira. Burada ise A B C'nin hijyeni var. Bulaşık deterjanı diyor. Bu, bu şekilde fiyatı ise dokuz lira arkadaşlar. Hemen burada ise şöyle Domestos yağ esintisi, bir de çift tüm yüzeyler için var. Böyle ikili bir şekilde göstereyim ben sizlere. Fiyatı ise yirmi, yirmi iki liradan on yedi liraya düşmüş. Bilginiz olsun. Burada ise hemen Fairy'nin e, bulaşık sıvısı var. Limonlu diyor. iki adet var arkadaşlar. Böyle ikili bir şekilde her biri bir litrelikmiş. Fiyatı ise e, yirmi üç lira elli kuruş. Hemen burada ise şöyle zaten buzdolabı poşetleri var. Bu da dörtlü bir şekilde dört al üç öde diyor arkadaşlar. Şöyle bir kampanyası varmış. Bunlar buzdolabı poşeti olarak geçiyor. Fiyatı ise dokuz lira. Gerçekten çok uygun. Hemen burada ise tekrardan Sera, Sera markasının e, fırın torbası var. üç lira.
Burada ise Domestos hijyen yüzey spreyi diyor. Şöyle göstereyim. Bu da on üç lira fiyatı. Hemen burada ise şöyle Vernel Max var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da böyle ikili paket. İkincisi yüzde elli indirimli diyor. Şöyle ikili bir paket arkadaşlar. Her biri bin dört yüz kırk milimlikmiş. Fiyatı ise yirmi dokuz lira. Bu şekilde arkadaşlar. Bunlar hepsi bu haftanın ürünleri. Şöyle ben sizlere göstereyim. Bu hafta dediğim gibi temizlik ve, e, atıştırmalık ürünler de var. Yani bu çarşamba ihtiyacınız varsa hemen alın derim. Gerçekten çok güzel ürünler. Böyle göstermiş oldum sizlere. Arkadaşlar benim sizlere göster-, göster-, göstereceğim bütün ürünler bunlardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.